Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okul öncesi 3-6 yaş aralığındaki çocuklardaki beslenmeyi ele alacağız. Bu dönemde beslenme oldukça önem arz etmektedir. Bu yaşlarda yetersiz ve dengesiz beslenme durumunda fiziksel gelişimin yanı sıra zeka gelişimi ve öğrenme yetenekleri de olumsuz etkilenebilir. Ayrıca bu dönemdeki çocuklar genellikle taklitçidir. Beraber yaşadıkları ailesiyle, annesi, babası ya da yakınlarını yemek yerken taklit etmekte bir numaradır diyebiliriz. Okul öncesi dönem çocukların enerji ve besin ögesi gereksinimlerine bakalım. Yani çocuklar yetişkinler de aynı besinleri beslenirler ama onların aldığı besin maddelerinin miktarına göre daha az beslenirler. Okul öncesi dönem çocuklarında öğün saatleri düzenli olmalı ve öğün atlanmamalıdır. Kahvaltı alışkanlığı kazandırmak da çok önemlidir bu yaştaki çocuklara. Çünkü bu çocuklar arasında da besin gereksinimleri birbirine eşit değil ve iri çocuklar daha fazla, ince ve narin yapılı çocuklar ise daha az tüketebildikleri gibi aynı yaş ve yapıdaki iri çocuklar da enerjiyi farklı kullanabilmekte. Enerji demişken çocuklar sürekli büyüme ve gelişme sürecinde içerisinde olduğu için bazal metabolizma için harcanan enerji, yani dinlenme anındaki enerjiden bahsediyorum, yüksek olması anlamına gelir. Bir de bu enerjinin üzerine çocukların fiziksel aktiviteleri de eklenirse günlük harcamaları gereken enerji miktarları da haliyle artacaktır. Enerji vücudunun düzenli çalışması, sıcaklığın korunması, hareketlerin düzenlenmesi ancak uygun miktardaki alınan enerjiyle beraber sağlanmakta. Protein değerleri de çok önemli. Besin kaynaklarında özellikle kırmızı ette, yumurtada bol miktarda bulunmakta. Bu dönem çocuklarının protein gereksinimi önceki dönemlerde olduğu gibi yine yüksek. Oksijen taşıma, mikroplarla savaşma, dokuları besleme gibi yaşamsal birçok işlevi besinlerle alınan yeterli proteinler sayesinde gerçekleştirmekte. Okul öncesi dönem çocuklarının protein gereksinimlerini en iyi kalitede içeren örneklerimiz et, kırmızı et özellikle süt, yumurta gibi besinler diyebiliriz. Yağlar, yetersiz yağ alımı yetişkinler için çok fazla sorun yaratmaz. Ama çocuklara geldiğimizde yetersiz enerji alımına sebep olabilir. Hani bu da huzursuzluk, uykusuzluk ya da iştah eksikliği, gün içerisinde mutsuz bir yaşama sebebiyet verebilir. Yani bunların dışında söyleyebileceğimiz yağlar enerji sağlamalarının yanı sıra yağda eriyen vitaminler, yani A, D, E ve K, bunları ADEK diye geçebiliriz. K kullanılmasında ve sinir sisteminin çalışmasında rol almakta.
Karbonhidratlara bakacak olursak yetişkinlere ve okul çağındaki çocuklara kıyasla okul öncesi çocukların beslenmesinde karbonhidratlardan şeker ve şekerli besinler enerjinin büyük kısmını sağlamakta. Oysa şeker alımı ile iştahsızlık ve diş çürümeleri arasında kuvvetli bir ilişki bulunmakta. Bu riski azaltmak için ise şekerli içeceklerin, tatlıların, bisküvilerin, işte abur cubur ne varsa bu besinlerin tüketilmemesi gerekiyor. Mineraller vücut için, çocuk için, bu yaştaki çocuklar için çok önemli. Gelişimlerine çok önem arz ediyor. Çocuklar için en önemli mineraller kalsiyum, fosfor ve demirdir. En iyi kalsiyum kaynakları süt ve süt ürünlerinde, yani peynir, yoğurt gibi, susam, fındık ve yeşil yapraklı sebzelerde bulunur. Demirden zengin besinler ise kuru baklagiller, kuru yemişler, pekmez, kuru meyveler, et, yumurta ve yeşil yapraklı sebzelerdir. Vitaminler de çok önemli. Yağda ve suda eriyen durumlarına göre iki grupta inceleniyor. Yağda eriyenleri ADEK olarak hatırlayabilirsiniz. Suda eriyenler ise B ve C grubu vitaminlerdir. B1, B2 vitaminleri niasin, panterik asit, piridoksin, kobalamin, folik asit ve biyotin, bunlar çok önemli. Biyotin de saç ve uzamasında da çok faydalıdır. Unutmayın bunu. Yağda eriyen vitaminler vücutta depolanabildiklerinden diyetle her gün alınmaları gerekmezken suda eriyen vitaminlerin her gün günlük olarak alınması gerekiyor. A vitamini, B, C, D, E ve K, bunları ayrı ayrı anlatalım. A vitamini göz sağlığı ve bağışıklık sisteminde gerekli. Yumurta sarısı, havuç, kayısı ve yeşil yapraklı sebzelerde bulunmakta. B grubu vitaminler karbonhidratlar, protein ve yağların vücudumuzda kullanılarak gerekli enerji üretmelerini sağlarlar. Bulgur, pirinç gibi tahıllar, süt ve süt ürünleri, nohut, kuru fasulye gibi kuru baklagiller, tavuk, et ve balık gibi besinlerde bulunmakta. C vitamini enfeksiyonlardan koruyor vücudu, bağışıklığı artırıyor. Vücudun daha hızlı bir şekilde onarılmasına yardımcı oluyor. Portakalda, mandalinada, greyfurt gibi turunçgillerde, koyu yeşil yapraklı sebzelerde domates, kuşburnu, kiraz, kavun gibi önemli miktarda C vitamini içermekte. D vitamini ise sağlam kemik ve dişlerin yapısında, ayrıca kasların yapısına da etki eder. Az miktarda yumurta ve balıkta bulunmaktadır. Ancak en önemli kaynağı güneştir. E vitamini vücudumuzun temizleyicilerinden bulunmakta. Yani bu şekilde söyleyebilirim. Vücudumuz için zararlı maddeleri uzaklaştırıyor. Kan yapımında ve kas çalışmasında da görevlidir. En iyi kaynakları bitkisel sıvı yağlarda, buğday özü, yeşil yapraklı sebzeler, yağlı tohumlar ve susamdır. K vitamini ise kanın pıhtılaşmasında görev alır. En zengin kaynaklar yeşil yapraklı olarak brokoli ve ıspanak diyebiliriz. Bu sebzelerde bulunmaktadır. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadardı vitaminler hakkında. Şimdi anne adayları için çocuklarına neler yapması, nelere dikkat etmesi gerekiyor bunlardan bahsedelim.
Çocuğun kendi kendine kaşık çatal kullanmasını desteklemeniz gerekiyor. Besin çeşitliliği fazla, besleyici değeri yüksek, az miktarda beslenmeyi, gereksinmeyi karşılayacak yemekler hazırlanmalı. Çocuk aile ile aynı anda sofraya oturtulmalı ve sofradayken böyle aile ile beraber televizyon seyrederek değil de sohbet ederek yemek yemesi sağlanmalı. Bu da kendisini daha iyi ifade edebilmesine yardımcı olabilir. Çocuğun öğün saatleri düzenli olmalı. Asla öğün atlanılmamalı. Günde 5 veya 6 öğün tüketebilir. <clears throat> Bu 3 ana, 2, 3 ara öğün şeklinde de planlanabilir. Evet, çocuğun tabağına tüketebileceği miktarda yemek konulmalı. Annenin istediği kadar değil. Çünkü artacak. Çocuk da psikolojik olarak ben bu kadar yemek yiyemiyorum, o zaman niye yemek yiyeyim ki bu kadar fazla koyuluyorsa diye kendini kötü hissedecek. O yüzden onun yiyebileceği derecede bir yemek konulup beslenmesine yardımcı olunabilir. Çocuk aile ile aynı yemekleri yiyebilir ancak yemekler aşırı tuzlu, baharatlı ve aşırı yağlı olmamak kaydıyla. Çocuklar yetişkinlere göre daha yavaş ve oyalanarak yemek yiyebilir. Sabırla onun yemek yemesini beklemeli ve onlara destek olmalıyız. Kahvaltının çok önemli ve atlanılmaması gereken bir öğün olduğunu her fırsatta söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Unutmayın bunu. Çok önemli. Zinde olması için gerçekten kahvaltı çok önemli. Çocuğun kullanacağı çatal ve kaşık eline ve ağzına uygun büyüklükte olmalı. Oturuş yüksekliği masaya göre ayarlanmalı. Ayrıca ebeveynlerin çocuğun da kendine has bir damak zevki olabileceği bilmeli. Zaman zaman iştahsızlıklar yaşayabileceğini kabul ederlerse de beslenme zamanları herkes için daha rahat geçecektir. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda ise 6-12 yaş aralığındaki çocuklardaki beslenmeye bakacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup videoma beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.